Versin inşallah.
Belki sizden bir baba yiğit çıkar böyle.
Baba.
Yasin. Derman teşekkür ederim.
Derman teşekkür
Murat abi vur ya lütfen.
Haydi arkadaşlar.
Haydi.
Yok mu bir baba yiğit arkadaşlar?
Murat abi vur. Murat abi.
Evet arkadaşlar.
Gülüyorum En tepeden.
Burak teşekkürler. Burak abi teşekkürler.
Abi Yozgat'ı, Anya'yı, Konya'yı hepsini
Evet arkadaşlar. Herkes hoş geldiniz.
Yasin abi teşekkür ederim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Yasin baba
Teşekkürler. Evet.
Burun Yasin teşekkür ederim.
Haydi arkadaşlar. Yok mu bir baba yiğit oradan?
Didiş teşekkür ederim.
Haydi arkadaşlar haydi.
Didiş ya arkadaşlar.
Geldi arkadaşlar. Burada vursaydınız.
Murat abi bir tane daha ondan istiyorum.
Haydi arkadaşlar.
Lütfen Murat abi ya.
Haydi 480 kişiden yok mu?
Hadi gül gülün aç teşekkür ederim. Derman teşekkür ederim. Aben teşekkür ederim. Aziz teşekkür ederim. Karşıyı susturun canlar. Haydi.
La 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 susturmadı.
Evet arkadaşlar.
Lan Murat abi ne yaptın?
Abi.
Bir saat kaç
2000
Dur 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 Murat abi.
Bak bunu yenelim.
Haydi arkadaşlar.
Allah taşa değdirmesin.
460 kişi.
Murat
Canlar bir motor, bir motor tek.
İnşallah
Bir motor.
Taşa değdirmesin.
Diş, diş, diş.
Haydi arkadaşlar haydi.
Murat abi ne yaptın lan?
Arkadaşlar 441 kişinin arasında bir baba yiğit yok mu? 4000 puan atacak.
Murat abi Allah seni yormasın inşallah.
Ve arkadaşlar zaten 100 puan atsa 4000 ediyor zaten arkadaşlar haydi.
Allah seni yormasın.
Herkes herkes Evet abi teşekkürler.
La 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 la.
Evet.
Murat abi ne yaptın baba?
Valla Murat abi ben de bilmiyorum neyine.
Atarlar. Evet arkadaşlar 430 kişi. Yok mu bir 3000 puan atacak?
Canlar vurun bunu yenelim. Bunu aldık mı?
Herkes 100 puan atsa yeniyoruz zaten arkadaşlar haydi.
Allah razı olsun baba.
Arkadaşlar haydi.
Ben de sizi çok seviyorum.
Allah tırnağına taş değdirmesin Murat abi.
Var.
Buradan 81 ile selam ve kucak dolu saygılarımı gönderiyorum.
La la Böyle mi yiyen kızım?
Ben
Biz dedik böyle mi yiyen?
Yok abi.
Bu, bu çocuğu böyle mi ağlar seni?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar haydi. Eldiven Belki de puanlar.
Murat abi harabayı
Haydi 4
Açacağım bekle.
Murat abi ne yaptın
4 yok mu arkadaşlar? Bir 4000 puan atacak.
Abo.
Jeton atacak.
Baran gülüyorum sana en tepeden.
Arkadaşlar bakın Arkadaşlar hadi. Haydi arkadaşlar.
Türkiye'nin benim en çirkin çocuğu.
Arkadaşlar herkes 100 jeton atsa geliyoruz.
Ya Murat abi.
Arkadaşlar 100 jeton atsa alıyoruz.
Aleykümselam.
Haydi.
Aç.
Evet, bu gördüğünüz arkadaşlar çocuklarını kullanıp para kazanıyorlar. İşte utanmıyorlar gördüğünüz üzere.